TRBoomThe K S K kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız.
Ben de Emre.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Jelly Jump oynuyoruz. Ben oynuyordum. İlk videomuzu çektik. Ben sildim yanlışlıkla. Ee, böyle.
Arkadaşlar ben oynamayacağım. Haberiniz olsun.
O şu an bilgisayarda bir takılacak.
Evet.
Daha doğrusu video çekemeyecek. Onu söyleyeyim mi? Hadi ah be. Böyle. Mavi boğa. Çok şekil. Ha? Ya. Tıklanmıyor mu Emreciğim? Arkadaşlar ee, mouse'um kırıldı. Onu yaptım. Tıklanmıyor dedi şimdi. Sen oynaya koy. Ben şunu yapayım.
Arkadaşlar bu sefer ben oynamayacağım dedim ama yine ben çıktım. <laughs> Abi altıda takıldım.
Arkadaşlar sizler birlikte iki yüze bir tane açacağız. Bu şimdi.
Deminki videoyu iz yani arkadaşlar koyabilseydik iki tane açmıştık.
Ben silmeseydim.
Maalesef. Ters boğa zıplayışı. Abi dokuzda kaldım arkadaşlar. Bu da bir iyi. İlerleme. Abi arkadaşlar çok üzgünüm.
Ben şu an ne yaptığımı da söyle istersen.
Arkadaşlar mouse tamir ediyor. Tek yaptığı bu.
Aynen.
Fazla önemli bir şey değil.
Aynen.
Ben bir oyun oynayacağım. Adını vermeyeyim. Olmadı arkadaşlar.
Minecraft.
Yani <laughs> verdi bile <laughs> arkadaş.
Arkadaş.
Yes. Tamam.
Sen şunu tut. Ben öbür mouse'u yapayım. Olmazsa oynayamayacağım kanka.
Ne yapalım? Sağlık olsun.
Mod. Varmış. Böyle.
Arkadaşlar sağlık olsun diyorum. Böyle iki dakika sonra deliriyor, deliriyorum falan. Her yeri dağıtıyorum.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Bunu yorumlarda yanıtlarsanız sevin, sevinirim. Eğer bir süper gücünüz olsaydı hangi süper gücü seçer, seçerdiniz?
Neden soruyorum kanka bunu?
Kanka neden olsun?
Neden?
Merak.
Merak fazla. Merak kötüdür. Biliyorum. Sen devam et.
Arkadaşlar sadece bunu yazarsanız yorumlara çok sevinirim. Hepinizinkini okuyorum ama cevaplayamayabiliyoruz.
Arkadaşlar o okumuyor. Ben her şeyinizi, ay bütün yazdığınız yorumları okuyup mesaj mesaj atıyorum.
Ulan ben de okuyorum.
Zaten çoğu videoda görmüşsünüzdür. Ee, mesajları atmaya çalıştım.
Yani hepinizinkini okuyoruz ama yani hepinize yorum yazamıyoruz arkadaşlar.
Ben ben yazıyorum.
E, hepsini yazıyor musun kanka?
Evet, hepsini.
Adamsın. <laughs>
Bir tanesini yazıp bir tanesini olmaz benim için. Ama yazamazsam işte okuyorum. Al.
Arkadaşlar daha video kısa olmuş.
Yaptım mı galiba?
dört dakika.
Yaptım.
Oh yeah.
Sol tuş biraz zor basıyor ama bu. Ben aldım arkadaşlar.
Ama basılıyorum yine.
Aynen. Elleme onu. Hop Allah'ım. Şöyle bir yapalım. Ve bir ve iki. Kırmadın değil mi?
Yok şeyde.
Sol tuşu geç oğlum, ne yapacağım Minecraft'ta?
Sol.
Ev yapma biter. Basıyor zaten onun sol tuşu. Ne? Var var. Zaten gerçek Minecraft o değil. Hayır de, hayır de.
Ha, bu değil.
Onun bir altındaki. Gerçek Minecraft. Sen e, isminle gir. Premium'a ne gerek var sende?
Neden?
Survival oynuyorsun. Ne? Ya Allah'ım. Hayır.
Neden?
Yaz oraya Emre sıfır sıfır yedi kırk bir oha nokta com. Kafadan attım arkadaşlar. Hadi oğlum username'ye yaz Emre. Söyleme. Oğlum benim kişisel premiumum var.
Söyleme zaten. Söyleme zaten.
Tam söylemiyor.
Gir. Ben bakmıyorum. Ya oğlum.
Devam et. Ama kadın kız kimi?
Hı?
Kız kimi?
Nasıl? Neden?
Öyle. Değiştiriyorlar bunu.
Başka yok mu?
M C L'ye aksan bak istersen.
Oradakiler fazla öne şey değil kanka.
Bazen bize bağımsız çıktı bu sene. Sıfır bak. Hepsine giriyor. Olmuyor bak mesela. Ben de bazen böyle hatalar verdiği için.
Yaptım al. Hı. İsmin hatta Türkçe Emre diye. Arkadaşlar çaktırmayın. bir, iki, hadi bakalım. üç, dört, beş, altı, kaç üstü oturdu la? yedi, sekiz, dokuz, on,
Za.
on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Za.
Arkadaşlar ee, sabahtan beri video çekiyoruz. Ben gece de çekmeyi düşünüyorum böyle on gibi. Saat kaç? Saat daha altı.
What?
Az sonra Emre gidiyor. Ben devam ederim, sorun yok. G T A çekerim belki. Sensiz. Ya yetmiş oldu. Nerede şu an? yedi dakika olmuş, daha tamamlayamadık. Kı oğlum o değil. Erişime izin verdi. Tamam, tamam. İnternet yok. İnternet yok, oynayamazsın hiçbirinde.
Yok mu?
Evet, interneti ben bağlamadım. Tek oyunculu da oyna.
Yok kanka.
Öyle oğlum.
İnternet.
Oğlum şu an premium'da değilsin.
Biliyorum.
E, o zaman giremezsin. La nasıl olurdu? Tek oyunculu oyna.
İnternete bağlı o zaman.
Hayır, tek oyunculu oyna.
M C'ye gireceğim. M C'de.
M C L aksa ne gerek var? Hop hop. Hoppa. Elinde mis gibi gerçek Minecraft varken. Hadi bam. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Hayır. on sekiz. Rekoruma geldim. Arkadan kasanın arkasına bak. Orada bir kablo var. Onu da ittir. Şöyle bir yapalım. Ya.
Ne?
Tut sen oyna. Yine ben yapacağım illa.
Ya ben yaparım.
Tut.
Arkadaşlar yüz yapmış bile. Merak etmeyin, zaten sıfırdan başlamıştı.
Al. Ben de arkadaşlar şu an yüz on yaptık.
Face'ine gir.
Kanka nereye git?
Kıçından yakaladım. Oğlum.
Ya şurası.
Elleme onu, elleme, elleme.
Tamam. Hı, buldum.
Ellemeden oyna. Arkadaşlar yanından alt tarafı kablo çıkıyor diye mouse kıracak resmen. Video resmen fail oldu her neyse. Kusura bakmayın arkadaşlar bu fail'lardan. İlk bölüm olacak bu. Hadi bakalım. bir. Ne biri lan? on bir yaptım bir diyorum.
Ha. Sende de şey kafa bin beş yüz on, yirmi,
Oğlum sen on yirmi diyorsun, ben bir.
otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen sayma dersleri.
yetmiş, seksen, yetmiş, seksen diye.
yetmiş çift çift tulumbayı.
Şöyle. Değiştir. Skinli gelsin en azından.
Evet. Yok.
Değiştir. Değiştir. Değiştir.
İki gün.
Değiştir. Bir, tamam bunu kullan. Creeper'a benzer. Ve yüz kırk yapmışız. Arkadaşlar şu an on dakika oldu bile. Render bana girecek videonun. Zaten çoğu elektronikleri ben yaptım. Benim elektronik yapmamla geçti çoğu. Şöyle.
O sırada da ben oynuyorum tabii.
dokuz. Sen hiç konuşmuyor.
Ya arkadaşlar ben fazla konuşmuyorum çünkü oyuna odaklandım mı ben sadece
Ben de şu an odaklandım ama konuşuyorum işte.
çok iyi olabiliyorum.
Ah! Lan kafam sıkıştı. Arkadaşlar şunu iki yüz yapalım, bir tane açalım, bitirelim. Başlığını buldum bile ben.
Ama kanka nasıl buldun lan?
Ha? Oğlum M C L X bu gerçek veriyor.
Hayır gerçek veriyor da bazılarının hepsinin şifresi değişmiş değil mi?
Ne? Aynen vermiyor. Aynen bazıları öyle oluyor.
Vay be bu. Çünkü iki gündür şifresini bile değiştirmemiş kanka.
Oğlum hiç kimse değiştirmiyor. Ben öyle çok buldum. Hatta hiç ban yememiş buldum.
Hiç kimse değiştirmemiş.
Oradan da siz bulabilirsiniz arkadaşlar M C L X adresini.
Bir de Minecraft bedava premium hesabım şeyden
Oradan tavsiye etmem, ben çok aradım.
ben çok iyi buldum.
Arkadaşlar hatta ben size söyleyeyim, Find Minecraft'ta sakın girmeyin. Find Minecraft adresine. Bayağı kötü. Gir istersen ona, ben oynuyorum. Oğlum niye sildin onu?
Ben başka bir şey yaptım.
Oğlum o benim kişisel. Allah'ım ya. M C S G'ye mi gireceğim?
Craft.
Oğlum o ekli.
Craft nasıldı kanka?
Bunu da söylemeyeyim yani videoda, yeter.
Hmm.
Arkadaşlar bir sürü hiçbir şey bilmiyor Minecraft'la ilgili, geliyor Minecraft oynayacağım diyor.
Hmm.
Games.
Biliyorum.
Tamam, hatırladı sonunda.
Hatırladım.
yüz altmış, iki yüze doğru ilerliyoruz.
Nokta com'du değil mi lan?
Net. Allah'ım ya.
Com'du lan.
Net. İnatlaşma. Hadi bir yukarıda. Hadi bakalım yavrum. Bir yukarıda. Bir yukarı. Bir yukarı. Bir yukarı. Lan hayır.
Şimdi şöyle arkadaşlar Egg Wars'a giriyorum.
Ama göremiyorsunuz.
Evet maalesef. Egg Wars oynama şey.
Çabası var ama oynayamıyor.
Hayır oynayabiliyorum da kanka. Şey.
Oynayamıyor, oynayamıyor.
Hı hı.
Ben niye fısıldayarak söylüyorsam yan yana oturuyor.
Ya.
Hop. Ya Allah'ım. Çok noob'um. İleride gelişirim arkadaşlar. Ya.
Arkadaşlar ileride ben de gelişirim inşallah Minecraft'ta.
Şeyi seç. Hayır, onun bir solundakini.
Şey bu
Yok galiba. Aynen. Hayır oğlum ya, şeyi seç işte, Rabbit.
Rabbit mi?
Rabbit seçti arkadaşlar. Onu da ben size söyleyeyim küçükten.
Arkadaşlar her bu her şeyi söylüyor çocuk.
Çünkü ben bir video ee, Viner diyordum az kalsın. Ben çünkü bir YouTuber diyorum ama
Kanka sen C T R L ile mi koşmayı ayarladın?
C T R L.
Tamam.
Zaten öyle gerçekten.
Yok ben shift'i ayarlıyorum da.
Shift çömelme.
Ondan dolayı.
Bilmiyor musun sen? Shift çömelme, çömelmeyi ne yapıyorsun sen?
Hayır. Yok. C T R L.
Arkadaşlar bir garip Emre arkadaşımız.
Lan garip deme bana. Oo seninkini
Allah'ım ya. Böyle bir yukarı, böyle bir yukarı, böyle bir yukarı, böyle bir yukarı, böyle bir yukarı. Aa, olmadı.
Sıfır.
Böyle bir yukarı, iki yukarı, üç yukarı, dört yukarı, beş yukarı, altı yukarı, yedi yukarı, sekiz yukarı, dokuz yukarı, on yukarı. Ve ben öldüm.
Bana verin.
Şimdi bir tane açıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle. Şimdi ondan sonra da videoyu bitiriyoruz. İnşallah yüklenir yani on beş dakika.
Ben şöyle yapayım. Arkadaşlar T R Boom uz, e, ahtapot geldi. T R Boom K S K kanalımıza abone oldu. Abone olmayı, e, takip etmeyi ve like butonuna basmayı unutmayın ve hoşça kalın.